yetmiş beş yaşındayım. Uzun zamandır dizlerimde kireçlenme ve ağrı var. İşte doktoruna kadar doktora gittiysem doktorlar artık ameliyat diyorlar yani. Ameliyattan şey yok. Ondan sonra ağrıyor. Çok yol yürüyemiyorum. Yani düz yolda bir sıkıntım yok ama e, merdiven çıkma falan olunca yapamıyorum. Zorlanıyorum. Ayağımı oynatamıyorum, kıvıramıyorum. Namaz kılamıyorum mesela. Namazı oturarak kılıyordum. Kılıyorum. Akşam bu ağrılarım devam ediyor. İşte doktor en son ameliyat dedi. Ama ameliyatta bir yaştan sonra riskli olduğu için ben şey yapmadım. Ağrıları yavaş yavaş çekiyorum. Şişmeler var oluyor. Şeyler oluyor dizimde. Sonra <clears throat> bir akşam bayağı bir ağrım vardı. Kızım dedi ki gel anne şu bantı yapıştıralım. Bak bir bant var, onu yapıştıralım dedi. Ben böyle şeylere pek inanmam. İnancım yok. Ama kızımın ısrarı üzerine yapıştırdık. Gece bir rahatlama hissettim. Bilmiyorum nasıl olduğunu. Bir rahatlayla, rahatlıkla, hiç ağrısız, rahatlıkla şey yaptım. Kalktığım zaman dizimde bayağı bir rahatlama vardı. Ağrıdan eser kalmamıştı. Hala da şimdi akşamüstü oldu. Hala da bir ağrı yok dizimde. Ve hareketlerimde bir hafiflik var. Hafif hafif kıvırabiliyorum. Hiç bükemediğim ayağımı bayağı bir bükebiliyorum. İki dizimde de olduğu için birini, tabii birinde zorlanma var. Onu yapamıyorum ama öbür ayağım daha hafif. Ağrımda eser yok. Bilmiyorum artık bu şeyden mi neden.
Hareketini de göster. Hareketini de göster. Hareketini de.
Şu anda şöyle yapamıyordum. Yani şu en fazla bu kadar yapabiliyordum. Ama şu anda şöyle yapabiliyorum. Bayağı bir şeyim var ve ağrımıyor. Dizim ağrımıyor. Bu dizimden dolayı tabii ki o hareketleri kısıtlı yapıyorum. Bayağı bir şeyim var. Bu hareketi yapamıyordum. Bu hareketi yapabiliyorum. Ama bu ayağımla biraz zor. Bu ayağımda bant olmadığı için midir? Artık bilmiyorum yani neden olduğunu ama banttan mı? Bant. Akşamdan beri yani böyle bir rahatlama var. Bant şu anda yapışık dizimde. Gördüğünüz gibi incecik bir bant.
Hem burada hem de alt tarafında, arka tarafında, şurasında yapışık.
Tamam.
Bantı daha çıkartmadım. Böyle.
Tavsiye ediyor musun?
Yani şu, şu anda tavsiye ederim. Şu anda ağrım çünkü olmadığı için mutluyum.
Teşekkür ederiz.